Farap'ta bir okulda çıkan yangının ardından VPN kullanıcılarına baskın yapılıyor. Farap etrafında, Ulusal Güvenlik Bakanlığı çalışanları yerel bir okulda çıkan yangınla ilgili bilgileri sızdıran kaynakları arıyor. Farap'taki bir numaralı okulda çıkan yangınla ilgili bağımsız bir medya raporunun ardından, Ulusal Güvenlik Bakanlığı telefonlara VPN programları yükleyen ustalara ve bu tür programların kullanıcılarına baskın düzenledi. Muhabirlerimize göre, 14 Aralık'ta Farap etrafta internet kapatıldı. Bu sırada yanan okulun öğrencileri Farap'ın diğer ortaokullarına gönderilmeye başlandı. Yangından sonra, Farap etraftaki Eğitim Dairesi Başkanı ve Toplumsal Hizmetlerden sorumlu Hakim Yardımcısı görevden alındı. Okulda çıkan yangının çıktığı kazan dairesinin ateşçileri hakkında ceza davası açıldı. Lebap velayetindeki muhabirlerimize göre, kaynaklarına atıfta bulunarak, yangın mahallinden videoyu kimin sızdırmış olabileceğini araştırmak için Ashgabat'tan Milli Güvenlik Bakanlığı çalışanları Farap'a geldi. Ashgabat'tan Milli Güvenlik Bakanlığı'nın birkaç çalışanı geldi. 14 Aralık Çarşamba günü VPN kullanıcılarına ve telefonlarına bu programları yükleyenlere yönelik baskınlar düzenlendi. Birkaç düzine kişinin kimliğini tespit etmeyi ve gözaltına almayı başardılar, birçoğu hala gözaltında. İnsanlara VPN'i hangi amaçlarla kullandıkları ve yanan okulun videosunu yayıp yaymadıkları soruluyor, dedi. Farapa şehrinin Kaspiyan Caddesi'nde bulunan bir nolu ortaokulda çıkan yangının 11 Aralık gecesi gece yarısı civarında çıktığını hatırlatalım. Muhabirimiz 13 Aralık'ta bildirdiğine göre, yangın sadece 4 saat sonra, 12 Aralık sabahı erkenden söndürüldü. Ona göre, itfaiyecilerden biri yangınla mücadele sırasında yaralandı. Azatlık'a konuşan bir kaynak, yangının okulun kazan dairesinde gaz sızıntısı nedeniyle başladığını söyledi. Lebap bölgesindeki bir Azatlık muhabiri, kaynaklarından alıntı yaparak, 14 Aralık'ta VPN kullanıcılarına yönelik baskınlar sırasında, tüm gün boyunca Farap etrafta internet bağlantısının kesildiğini bildirdi. O gün Türkmenabat'ta da iletişimde kesintiler yaşandı. İnternet geri yüklendikten sonra birçok VPN programı çalışmayı durdurdu. Farap'ta dünden sonra, 14 Aralık baskınları, insanlar zaten bir VPN'ye bağlanmaktan korkuyor. Çoğu VPN programı Türkmenabat'ta da çalışmıyor, diye konuştu. İnternetteki kesintiler ve çoğu VPN programının engellenmesi, Azatlık'ın Ashgabat'taki muhabirleri tarafından da bildiriliyor. O arada, Farap'taki bir Azatlık kaynağına göre, yanmış okuldaki öğrenciler geçici olarak diğer birkaç şehir okuluna atanıyor.
Yangında harap olan okulun öğrencileri, 2 ve 3 numaralı okullarda geçici olarak eğitim görecek. Bir nolu okulun restorasyonunun ne zaman yapılacağı ise henüz bilinmiyor. Daha orada çalışmaya başlamadılar bile. Yetkililer, binayı hızlı bir şekilde onarmak yerine yangının videosunu sosyal ağ üzerinden sızdırmış olabilecek kişileri yakalamakla meşgul, dedi. Azatik'in muhabirleri daha önce yangının çatıyı yaktığını ve birçok dersliğe zarar verdiğini bildirmişti. Azatik'in Farap Etrap yönetimini arama girişimleri başarısız oldu. Ancak kaynağımıza göre, olayla ilgili olarak, Eğitim Dairesi Başkanı ve Farap Etrap'ın toplumsal hizmetlerinden sorumlu Hakim Yardımcısı görevlerini kaybetti. Ayrıca yangının çıktığı okul kazan dairesinin iki stokçusu hakkında da ihmal suçlamasıyla ceza davası açıldı. İkisi de gözaltına alındı. Farap okulundaki yangını ilk bildiren Türkiye'deki Türkmen göçmenler oldu. Farap kentindeki 1. Ortaokul binasının yaktığı iddia edilen bir videoyu sosyal medyada yayınladılar. Türkmenistan devlet medyası ülkede meydana gelen kazaları ve doğal afetleri asla haber yapmaz. Her alanda olduğu gibi Türkmenistan'da da internet devletin en sıkı denetimi altındadır. Ülke Anayasası'nın 28. maddesine aykırı olarak, Türkmenistan'ı kapsayan bağımsız yayınların web siteleri ve tüm sosyal ağlar engellendi. Engellemeyi aşmak için ülke sakinleri, güvenlik güçlerinin tacizine rağmen VPN programlarını kullanıyor. İç Güvenlik Bakanlığı, VPN programları yükleyen uzmanlara ve proxy sunucu kullanıcılarına yönelik baskınlar düzenliyor. Özel servislerin Türkmen vatandaşlarını VPN kullanmayacaklarına dair Kur'an üzerine yemin etmeye zorladığı da gündeme geliyor. Buna ek olarak, ülkenin yetkilileri VPN hizmetlerinin kullanımını karmaşık hale getirmek için kasıtlı olarak internet hızını yavaşlatıyorlar.